Teşekkür ederim Sayın Baluken. Halkların Demokratik Partisi grubu önerisinin aleyhinde Osmaniye Milletvekili Sayın Hasan Hüseyin Türkoğlu. Buyurunuz. Buyurun.
Sayın Başkan, Türk milletinin saygıdeğer milletvekilleri, HDP grubunun Bingöl'de meydana gelen terör saldırılarında şehit olan polis amirleri ve yaralanan Bingöl Emniyet Müdürü ve polis memurları ile ilgili olaya ilişkin araştırma önergesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlarım. 9 Ekim 2014 tarihinde Bingöl Emniyet Müdürü Atalay Ürker ve yanındaki yardımcıları ile polis memurları önceden planlandığı anlaşılan bir suikaste maruz kalmışlardır. Olayda Emniyet Müdür Yardımcısı Atıf Şahin ve Hüseyin Hatipoğlu şehit olmuş, Atalay Ürker ve polis memuru Uğur Atlı yaralanmıştır. Bu vesileyle yaralı Emniyet Müdürümüz Atalay Ürker'e ve polis memuru Uğur Atlı'ya bir kez daha şifa dileklerimi tekrar etmek istiyorum. Şehitlerimize ise Yüce Yaradan'dan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Bu olay meydana geldikten sonra yetkili mercilerin yaptığı açıklamalara göre bu saldırının failleri olarak tespit edilen kişilerin Bingöl Genç arasındaki bir noktada güvenlik güçleri ile girişilen çatışmada öldükleri ifade edilmiştir. Konuya ilişkin soruşturmaların devam ettiği, mahkeme kararıyla yayın yasağı konulduğu hepimizce malumdur. Polislerimize silahla saldıran, onları şehit eden, yaralayan terör örgütü mensuplarının cezalandırılması çok önemlidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak hukuk içerisinde bu cezanın verilmesini yürekten istiyoruz ve takip edeceğiz. Bunun için de yargılama sonucunun beklenmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Herkes gibi biz de yargının vereceği kararı bekleyeceğiz. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, esnaf ziyareti yapan, esnafın bazı terör eylemlerinden dolayı zarar görmüş olmasından dolayı geçmiş olsuna giden İl Emniyet Müdürü ve ekibine bu kadar yakından saldırı düzenleyebilen terör örgütünün bu hale nasıl getirildiğini irdelemek gerekmektedir. Terör örgütü PKK 30 yıldan bu yana huzurumuzu, milli birliğimizi, toprak bütünlüğümüzü ve kardeşlik hukukumuzu hedef almıştır. 30 yıl boyunca terör örgütü en başta masum Kürt kökenli insanlarımız olmak üzere 40 bine yakın insanımızın katlinden birinci derecede sorumludur. Bu terör örgütünün kuruluş gayesi bağımsız Birleşik Kürdistan'dır. Bu örgüt haşa Allah ile kavgamı verdim ve ben onu yendim diyebilecek kadar ruh hali bozuk, öldürelim otorite olalım diyecek kadar da vahşi bir kişi olan İmralı'daki bebek katili tarafından yönetilmektedir.
Örgütün bu 30 yıllık süre içerisinde Doğu ve Güneydoğu'da yaptığı eylemlerde 400'den fazla bebeği katlettiğini düşünürseniz vahşetin boyutları daha da netleşecektir. Örgüt öldürelim otorite olalım derken temel stratejisi örgüt saldırıları düzenledikçe devletin daha sıkı tedbirler alacağını biliyordu. Terörü önlemek için yoğun tedbir alan devletle karşı karşıya gelen halkın kendi tarafına kayacağının hesabını yapıyordu. Şehit edilen her Mehmetçiğin ailesiyle etkisiz hale getirilen her teröristin ailesini karşı karşıya getirmek suretiyle milli birliği ve sosyal barışı ortadan kaldırmak istiyordu. 30 yıl boyunca örgüt bu hedef ve stratejilerinden asla vazgeçmedi. Ancak bu 30 yılın maalesef Türk milleti için en bahtsız dönemi son 12 yıldır. AKP iktidarı dönemidir. 1999 yılından 2005 yılına kadar terör örgütünün başındaki bebek katilinin İmralı'daki kodese tıkılmasından sonra örgüt ciddi bir dağılma sürecine girmiş, mağlup olmuş, silah bırakmayı tartışmaya başlamış idi. Ancak AKP'nin dışarıdaki partnerleriyle beraber örgütü canlandırma projesi, örgütü muhatap alarak müzakere etme anlayışı bizleri bugünlere taşımıştır. Elinden silahı bırakmayan, pişman olduğunu söylemeyen, aksine devleti ve Türk milletini tehdit etmeye devam eden PKK terör örgütü bir yandan AKP hükümetiyle müzakerelerde bulunmakta, diğer yandan terör eylemlerine devam etmektedir. 2009 yılında Polis Akademisi'nde bir toplantıda başlatılan ihanet sürecinin bir parçası olarak Habur'dan eli kanlı katiller davullarla, zurnalarla Türk topraklarına giriş yapmışlardır. Pişman olduğunu söylemeyen teröristlere seyyar mahkemelerde pişmanlık hukuku uygulanmıştır. O günden bugüne PKK terör örgütünün istediği bütün düzenlemeler yapılmıştır. Terörle mücadele kanununda, ceza kanunlarında, belediye kanunlarında, eğitim kanunlarında PKK ne istemişse AKP bu meclisi de alet etmek suretiyle gereğini yapmıştır. AKP sözde barış süreci, açılım dediği bu dönem içerisinde şehit gelmiyor, kan akmıyor söylemleriyle toplumu oyalarken PKK terör örgütü eleman toplamakta, vergilendirme yapmakta, asayiş timleriyle kimlik kontrolü uygulamakta, Türkiye'nin her coğrafyasında ihtiyaç duyduğunda eylem koymakta, yolları kesmektedir. Yani PKK bir otorite haline gelmekte, kendine göre bir düzen tesis etmektedir. AKP hükümetleri bu tabloyu bir başarıymış gibi topluma sunmakta ve siyasi rant elde etmeye çalışmaktadır. Her seçimden önce de AKP ile PKK arasında yapılan anlaşma ile operasyonlar durdurulmakta, terör eylemlerine ara verilmektedir. Antiparantez 2015 seçimleri öncesinde de aynı atmosfere girmek üzereyiz. AKP PKK arasındaki ortak girişim bu şekilde devam ederken 6, 7 ve 8 Ekim 2014 tarihinde meydana gelen olaylar akıl ve vicdan sahibi herkesin görebileceği şekilde bu girişimin iflas ettiğini göstermiştir.
AKP hükümetlerinden aldığı izinle şımarmış olan PKK'nın Aynel Arap çatışmalarını bahane ederek Türkiye'de bir ayaklanma denemesi yaptığı herkes tarafından görülmüştür. Asıl talimat Kobani çatışmaları bahane edilerek insanları sokağa dökme talimatı İmralı'daki bebek katili tarafından verilmiş. Bu emir HDP yöneticileri tarafından da tekrar edilmiştir. Bu olaylar sırasında birçok şehirde asayiş bozulmuş, can ve mal kaybı ortaya çıkmıştır. 38 insanımız hayatını kaybetmiş, yüzlercesi yaralanmıştır. Bu olaylar da göstermiştir ki teröristin anladığı tek dil vardır ve siz o dilden konuşmaz iseniz terörist size zarar verir. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, PKK bir terör örgütüdür. PKK, KCK yapılanmasının Türkiye'deki koludur. KCK yapılanmasının İran'daki kolu PJAK, Irak'taki kolu PÇDK ve Suriye'deki kolu ise PYD'dir. Bugünlerde Tayyip Erdoğan'ın da Davutoğlu'nun da söyledikleri beylik sözleri bir kenara bırakarak U dönüşü yaptıkları Kobani'ye yardım meselesi aslında PKK'ya yardımdır. PKK, PYD, IŞİD terör örgütüdür. Bunların hepsi birbirine denktir diyen Tayyip Erdoğan ve hükümet yetkilileri bugün PKK, PYD ile aynı saftadır. İşin daha da ilginci, Beşer Esad da Kürt gruplarla birlikte olduğunu söyleyerek AKP ile aynı safta buluşmuştur. Şimdi bir moda olarak PYD'nin mağdur olduğu, IŞİD karşısında zulme uğradığı gibi yazı ve yorumlar yapan sözde yazarlar ortaya çıkmıştır. Mağdur olan PYD veya PKK değildir. Mağdur olan Suriye'de, Irak'ta yaşayan Arap, Türkmen, Kürt başta olmak üzere masum insanlardır. Eğer bu yazarlara göre IŞİD İslamcı olduğu için kötü bir örgüt, PKK laik olduğu için iyi bir örgüt ise bu arızalı bir değerlendirmedir. IŞİD Vahabi bir terör örgütüdür. PYD ve PKK Kürtçü bir terör örgütüdür. İkisi de terör örgütüdür. İkisi de insanlarımızı katletmektedir. Dolayısıyla kimse kimsenin aklıyla alay etmeye kalkışmasın. Nicolas Sarkozy'nin ifadesiyle nasıl ki kediye kedi denilmesi gerekiyorsa PYD ve PKK'ya da terör örgütü demek zorunluluktur. Bugün 6, 7, 8 Ekim tarihlerinde meydana gelen olayların sebebi olarak gösterilen Kobani'deki çatışmalar aslında orada yaşayan Kürt kökenli insanların başına bir şey gelmesinden, onların sıkıntı çekmesinden daha çok Kobani'nin PKK terör örgütü için ifade ettiği bazı anlamlar yüzündendir. Kobani diğer iki kantonla beraber PKK'nın özel yönetim denediği modellerden biridir. PKK o yüzden Kobani için ayağa fırlamaktadır. Kobani, İmralı'daki bebek katilinin Şam'daki inine giderken Suruç'tan yürüyerek gittiği şehir olduğu için PKK için önemlidir. Ve Kobani PKK'lı Suriye'deki PKK'lı teröristlerin ikamet yeridir. Osmaniye'de, Hatay'da PKK eylemlerini yapan ve Suriye'den geçen teröristlerin üssüdür Kobani. Fehman Hüseyin diye bilinen ve PKK bünyesinde en ağır eylemlerin faili olan terörist Kobanilidir. Şimdi PYD'ye yardım eden hükümet aslında PKK'ya yardım ettiğini gizlemek ya da mazur göstermek için kendine yakın kalemleri medyada devreye sokmakta, toplumu bir kez daha kandırmaya çalışmaktadır. Hatırlarsanız geçen hafta sonu Ahmet Davutoğlu akillerle yaptığı toplantıda Türk milletini nasıl kandırdıklarını itiraf etmişti. Şimdi de yeni bir aldatma ve kandırmayla karşı karşıyayız. Bu düşüncelerle HDP grubunun önergesi karşısında olduğumuzu arz ediyor, Türk milletinin milletvekillerini saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Halkların Demokratik